Videolarını izleyin diye tekrar tekrar hatırlatıyorum arkadaşlara. Çünkü bütün canlıların ana maddesi su. Su, bir damla su 440 bin farklı molekül dizilimine sahip. Ve suya yaptığınız her dış müdahale bu molekül dizilimini değiştiriyor. Ben şu anda bir doktor öğrencime manyetik suyla yetiştiricilikte nasıl farklı üretim yapabiliriz yaptırıyorum. Suriyeli bir doktor öğrencim. Ve mıknatıstan geçirdiğimiz su molekül dizilimi değiştiği için inanılmaz farklılıklar elde ettik. Artık biz bunlarla çalışmamız lazım. Dolayısıyla bitkinin, hayvanın ve insanın su molekül yapısı bünyesindeki %70-80'i tamamen aldığı müzik sesinden, enerjiden, ışık sesinden, çevredeki gürültüden, stresten etkilenmesinin tek sebebi molekül diziliminin değişmesi, bu hayvanda, bitkide ve insanda farklı tepki oluşturmasıdır. Onun için bunu hayvan, insan, bitki diye ayırmayalım. Bütün canlılar sudan dolayı, çünkü bütün özelliğini su alıp sudan dolayı karakterini oluşturduğu için, hatta ben suyun kaydetme özelliği artık dünyada tartışılıyor. Bir birim suyun 440 bin farklı molekül dizilimiyle 440 bin farklı karakteri kaydettiği bir damla suyun tartışıldığı bir dünyadayız. Belki 20 sene 30 sene sonra şunlar tartışılacak. Bir suyun, çünkü bir damla suyu, şu anda şu bardağın içindeki bir damla su, bundan 1000 yıl önce belki de bir pisliğin içerisinde, bir dinozorun içerisinde, bilmiyoruz. Ama milyarlarca defa gidip gidiyor. Ama o bir damla suyun içerisinde nelerin olduğunu, hangi bilgilerin kaydedildiğini bilmiyoruz. Belki bunlar çözülecek bundan 20 sene, 30 sene, 50 sene sonra. Dolayısıyla canlıların müzikten, çevredeki stresten, çevredeki bütün olaylardan etkilenmesinin tek sebebi bünyesindeki su moleküllerinin hareketliliği ve dizilimidir. Bu noktada çalışmalar artık gelişiyor. Belki bundan 10 sene, 20 sene sonra artık bu çalışmaları çok yaygın bir şekilde göreceğiz. Onun için müzikten etkilenmeyen hiçbir canlı yoktur, bitki ve hayvan. Müzik ruhun gıdasıdır dediğimiz gibi canlılığın gıdasıdır. Çünkü müzik su moleküllerinin dizilimini düzenler. Düzenlediği için de hayvan, bitki stresi ortadan kaldırır. Kısaca böyle özetleyeyim.